Bak şimdi ne güzel mangal un yapıyorum. Tamam. Görüyor musun? Bak şey dana eti gibi bak. Tavuk eti gibi. Tavuk şiş. Un dediğim böyle yapılır. Yani de 40 yılda bir şey istedim senden. Kardeş bir su getir dedim. Un, unlayalım dedim. Senin yüzünden susuz yaptım. Deniz suyuyla yaptım unu. Onun yüzünden böyle oldu zaten. Senin yüzünden böyle oldu. Ha. Ben yani şurada bir karnım tok yapamadım yani. Oh bak ne güzel pişiyor görüyor musun? Böyle un yedin mi sen hiç hayatında? Yani. Şu yaptığım un, bak tamam, şu, yaptığım un, şu yaptığım un. Şu yaptığım un, bon filetim daha lezzetli olacak buna emin ol. Bak bu yaptığım un balık eti gibi olacak. Çünkü bunu közde yapıyorum yüzünden gözde çok mükemmel bir tadı olacak. oh, şimdi de bunun pişmesini bekliyorum. Bak, bir şey de söyleyeyim. Belki bugün ilk defa benden güzel yemek yaptın. İlk defa, belki beni ilk defa geçtin. O da benim hatam değil, senin hatam. Su getir dedim, sana getirmedim, ondan oldu. Normalde ben yemeğe böyle yapmazdım.